Kur'an'ı kim açıklar? Kuranı açıklayan Nebi Rasul müdür? Hocalar mıdır? Yoksa onu indirmiş olan Yüce Allah mıdır? Peki bu soruya Kur'an'ın verdiği cevap nedir? Hud suresi birinci ayette Allah Teala şöyle buyuruyor.
Elif Lam Ra kitabun uhkimet ayatuhu thumma fussilet min ledun hakimin habir.
Elif, Lam, Ra. Bu öyle bir kitaptır ki ayetleri muhkem kılınmış, sonra da doğru karar veren ve her şeyin iç yüzünü bilen Allah tarafından açıklanmıştır. Peki açıklamayı neden Allah yapmıştır? Bunun cevabını da bir sonraki ayette buluyoruz.
Alla ta'budu illallah.
Böyle olması Allah'tan başkasına kul olmayasınız diyedir. Çünkü Kuranı açıklama görevi hocalara verilseydi, bizler o hocaların yorumlarını Allah'ın sözüyle bir tutacaktık ve Allah'a itaat etmek adına onlara kulluk ve itaat eder hale gelecektik. Son olarak açıklamayı yapan Yüce Allah ise Nebi Resul'ün görevi nedir? Bunu da Allah Teala ayetin sonunda açıklıyor.
İnneni lekum minhu nezirun ve beşir.
Ben de o kitapla sizi uyaran ve müjdeleyen kişiyim.